Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Antalya'dayız Ahıska Gençlik olarak. Raşit Şevket Bey'in yeni kurduğu REAL ŞEVKET grubunun iş yeri açılışına geldik. REAL ŞEVKET grubunu sizler de tanıyorsunuz değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz. Kendileri orman yangınlarında üç tır yardım malzemesi vererek e, tanıtmıştı kendilerini. Ahıskalı Türkler adına da biz de gurur duymuştuk bu adımlarından dolayı.
Pardon.
Bakanım, Ahıska Türkler olarak yardım getirdik.
Beraber. Allah razı olsun. Can Ahıska Türkleri kardeşlerimiz her zaman yiğit kardeşlerimiz her zaman üzerine düşeni yapar.
Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun bakanım. Biz REAL ŞEVKET GROUP olarak getirdik hocam. Sağ olun bakanım.
Allah razı olsun.
Biz de davete icap ettik. Raşit Bey'in davetine ve Antalya'ya geldik. Açılışı siz de bizlerle beraber izleyeceksiniz. Buyurun.
O iki kızlardan bir diğeri galiba.
Evet, değil mi?
Diğer kız nerede? Bilmiyorum canım. Hayat. Sen git o kızı getir buraya ya. Şunu götüreyim de ben.
Bizim için gerçekten onur verici. Fakat yanımızda olamayan çok değerli büyüklerimiz, kıymetli e, vekillerimiz, devlet erkanlarımız bizlere mesajlarıyla yanında, yanımızda oldu. Öncelikle onların mesajlarını okumak isterim. Nazik, da, nazik davetiniz için teşekkür ederim. Düzenlenmiş olduğunuz REAL ŞEVKET GROUP açılış törenine daha önceden belirlenmiş programlarım nedeniyle katılamıyorum. Ticaret hanenizin hayırlı kazançlar getirmesini temenni ederim. Bütün katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Ali İhsan Yavuz, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Seçim İşleri Başkanı, Sakarya Milletvekili.
Açılış töreninize daha önceden belirlenmiş programım dolayısıyla katılamıyorum. Antalya'mız ve sizler için hayırlı olmasını diler. Tüm davetlere selam ve saygılarımı sunarım. İbrahim Aydın, AK Parti Antalya Milletvekili. Nazik davetinize çok teşekkür ederim. Firmanızın ülkemizde Muratpaşa halkımıza hayırlı, uğurlu olmasını temennisiyle katılan herkese en içten selam ve sevgi ve saygılarımı sunarım. Levent Gök, C H P Ankara Milletvekili. Nazik davetinizi aldım. Çok teşekkür ederim. Davetinize icabet edemeyeceğimi üzülerek bildiririm. Açılışın hayırlı ve uğurlu olması vesilesiyle şahsınızın başta olmak üzere tüm misafirlerinize en kalbi duygularımla selam, sevgi ve saygılarımı sunarım. Avukat Mustafa Köse, AK Parti Antalya Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Halkla İlişkiler Başkanı. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Açılışınızın hayırlı olmasını dilerim. Katılan bütün davetlere selam ve sevgilerimi sunarım. İsmet Büyük Ataman, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri. Şimdi e, küçük bir konuşma yapmak üzere Sayın Fazlı Şevket'i buraya davet ediyorum. Buyurun.
Assalamun aleyküm. Kardeşler, bacılar, siz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim böyle mutlu günümüzde yanımızda bulduğunuzda teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, hayırlı olsun. Evet, pastamızı Fazlı Şevket amcamız kesiyor. Tekrardan hayırlı olsun. Allah bol bereket kazanç versin inşallah.
Çekil şuradan, yemin ederim.